90'ların sonları 98-99 filan bu Nokia'nın 51 onları filan patlamış o dönem herkes deli gibi elinde yalan oynuyor o dönem Elektrik elektronik işleriyle ilgileniyorum küçük de bir dükkanım var Karaköy'de bu pasajın içinde Benim bir dükkan da telefoncu Para basıyor adam Deli gibi para basıyor Ayar oluyorum yani piçe Neyse bir gün akşam saatleri pasajdayım herkes dükkanını kapatmış ben de kapatacağım gideceğim zaten müşteri de yok Bir tane bayan girdi içeri Allah'ım ya. 15-16 18-19-20 o yaşlarda yani. Böyle sarışın, yeşil, mavi gözlü. Yeşil mavi arası. Siyah da olabilir. Etekli mi? Etekli etek, et. <laughs> mi? Güzel yani. Alımlı bir bayan. Dedi pardon dedi beyefendi. Dedi, Bakar mısınız falan filan. Dedim bakıyorum. Buyur. Dedi bana Nokia şarjı lazım. Sizde var mı? Dedim şimdi bayan. Birincisi dedim burası telefoncu del. İkincisi dedim ince uçlu mu kalın uçlu mu lazım. Değil mi? Dedi kalın uçlu lazım. Dedim yine de bir bakayım belki vardır. Eğildim tezgahın altına. Harbiden de var. Kalın uçlu. Çıkarttım dedim al dedim bu senin işini görür. Dedi borcum ne kadar? Dedim para istemiyorum. Telefoncu değilim ben bunu satmıyorum dedim. Gerizekalının biri unutmuş dedim burada al dedim. işini gör. Yok dedi ben dedi para vermezsem dedi almam dedi. Vallahi dedim bayan ben de senden para almam. Ha <laughs> öyle ya. Dedi yok ben dedi karşılıksız dedi hayatta dedi böyle bir şey dedi almam dedi kimseden dedi ben dedi öyle bir insan değilim dedi. Naz edecek dedim yani. battı tattı tartışıyoruz yani. Böyle gözleri de çok güzel. Yeşil mavi tam hatırlamıyorum. Güzel ama yani. Dedim ben senden para almam. Dedi ben vermezsem olmaz. <laughs> Allah Allah ya ne yapacağız ne edeceğiz. Dedi o zaman dedi ben dedim onun karşılığını dedi bir şekilde öderim dedi. Başka bir şekilde öderim dedi. <laughs> Allah Allah ya. <laughs> aslam aslam diyorum şimdi ben de ya. Bak dur asıl o mevzu der. Dedim Nasıl söyleyeceğim filan. Benim dedi akşam dedi kalacak yere ihtiyacım var dedi. Bak şimdi. <gülüyor> <gülüyor> dedim nasıl kalacak yere ihtiyacım var ya. Nasıl dedim yani kalacak yerin. Yani yok mu dedim yani nasıl dedim. Kalacak yere nasıl yani dedim biraz şaşırdım yani. Kalacak yerim yok dedi. Ev lazım bana dedi. Kalacak yer lazım dedim. Allah Allah. Yeni mi geldin dedim İstanbul'a. Dedi he yeni geldim az önce dedi otogardan indim dedi. Ya dedim bacım bacım demedim de. Ya dedim bayan böyle şey olur mu dedim ya. İstanbul'a dedim sen niye geldin dedim. Önceden dedim planlamadın mı denme. İnsan planlar yani. Kalacağın yer mi alacağın yer belli değil miyiz dedim. Dedi yok falan filan ben böyle spontan yaşıyorum. Gittiğim yerde de dedi kalacak bir yer buluyorum illaki dedi. Ama dedi istemiyorsan kalmayayım gelmeyeyim dedi. Dedim yok istememek del Mevzu o dedim. Şimdi dedim senin burada dedim bir aciz bir durumun var. Ben o durumundan istifade etmeye çalışıyormuş gibi olmak istemiyorum dedim. Çünkü dedim ben dedim bu tarz şeylere dedim önem veren bir insanım dedim. Milletin dedim sanışta dedim yani namusuna böyle göz dikiyor gibi görünmek de istemem dedim. Bu bir şaşırdı. Bir dur duraksadı böyle. Bir etrafına baktı falan filan. Allah Allah dedi yani İstanbul'da dedi böyle iyi niyetli bir adama nasıl hastadım dedi herhalde kendince. <laughs> Ben anladım seni dedi Benim dedi gerçekten de dedi, kalacak yere ihtiyacım var dedi Yani mümkünse sevinirim dedi Şimdi kız da Allah var yani Güzel bir kız Bacaklar filan göğüsler filan dolgun yani güzel Dur dedim dükkanı kapatayım Beraber gideyim dedim buradan dedim şimdi Zaten dedim saat dedim 6.30 oldu Bu saatten sonra gelecek müşterinin Ne a** dedim Tamam filan çekti Kapattım da arabayı indirdim çektim aşağı O zaman benim ev B yolunda Bu İstiklal'in paralelindeki caddenin arkasında arkasındaki paralel caddenin bir karşısındaki caddenin orada paralelinde yani tam tarla başından şeyin arasında kalıyor Kasım Paşa'nın nezih bir yer yani. Neyse kapattım dükkanı çıktık. Gel sen dedim İstiklal'den yürüteyim dedim. Hem dedim istiklal caddesini görmüş olursun dedim. Hem de yürümüş oluruk dedim. Aa falan filan çıktı sevindi bu. Yürüyoruz İstiklal'de. İstiklal o zamanlar İstiklal ama yani. Oraya çıktın mı içine açılıyor yani böyle ferahlıyor yani. Her, her taraf cıvıl cıvıl ışıklar, müzikler, gençler. Çok güzel o zaman istiklal. Şimdi ne yapayım kim adam gibi geziyor Araplar. Adı kaçtı eski adı kaçtı. Neyse yürüyoruz arada da konuşuyoruz tabi sohbet ediyoruz. O beni tanımaya çalışıyor ben onu tanımaya çalışıyorum. yani Sen dedi nerelisin filan. Ben dedim Adanalıyım. O dedi ben dedi Adanalıları çok severim. Adanalılar dedi harbi insanlardır. Dedim eyvallah. Eyvallah dedim. Haklısın doğru dedim. Sen dedim nerelisin? Başar dedi ben dedi dünya insanıyım falan filan böyle. Özgür kız takılıyor yani alın ünlü. Dedim o tamam. Özgür özgür <laughs> artık <her> yani <laughs> <nereli? gülüyor> Sohbet muhabbet derken eve vardık. Benim ev 6. katta çatı katı. Asansör yok. Biraz yürüyorsun yani. Ama özellikle ben zaten sevmiyorum asansör. Neyse ben açtım kapıyı bu girdi içeri. Hiç yabancı nota çekmiyor ama gitti içeride oturdu. Evde bir artı bir zaten yani bir oda, bir kapı. Dedi sen ne kadar dedi, hoş dedi, tatlı bir insansın böyle de falan filan dedi. Ben dedim sağ ol dedim yani. İnsanlık ailedir dedim. Yarın dedim ben bir gün dedim gelsem dedim sen esnaf olsun dedim. Esem ki benim kalacak yerim yok. Evine davet etmem mi dedim. Etmem dedi. Bir sessizlik oldu dedim ne içersin falan. Dedi baş şimdi sen dedi. ne içersin falan filanı dedi. Burası dedi çok sıcak del mi dedi. Dedim doğru sıcak. Ben de üstümü başımı çıkartayım dedi. Haklısın dedim çıkar Borç dedi bu üstünü çıkarttı. Cık. Şimdi memeleri de dolgun. Allah Allah diyorum ben. Öpmez misin dedi. Dedim neyi falan. Kapıya anlattım dedi. <laughs> Şakacı da bir kız. <laughs> ben dedim yani gerçekten anlamadım. Yani neyi öpmemi istiyorsunuz acaba bayan falan diyorum. Ben hala bozmuyorum çünkü resmiyet. Dedim memelerimi öp. Öpmez misin dedi yani. Valla dedim öperim. Öperim dedim. Hangisini dedim öpeyim? Dedi fark etmez sen dedi gel dedi. Bir anda oluyor ha. Bak. Yani anlatsam inanman derler ya. Öyle işte. Oralar gelişiyor. <laughs> Neyse gittim yanına. Güzel de öpüyorum. Ben bunu öperken bir yandan da eteğini sıyırıyor bu. <laughs> Hangi oda dedi sen yatak odan? Dedim bu oda değil. Demek ki öbür oda. A Ev bir artı bir zaten. Kalk ah dedi oraya gidiyoruz dedi. Dedim hayırdır filan ne yapacaksın yatak odasında? Sen dedi gerizekalı mısın dedi. Dedim düzgün konuş. Yok dedi harbiden dedi merak ediyorum dedi. Gerizekalı mısın yoksa salağı mı dedi yani. Dedim salağa yatıyorum. Allah dedi ben seninle sevişmeye geldim. Sen dedi arzuluyorum yani dedi. Çok arzuluyorum dedi. Dedim haklısın. Olur. Geçtik oraya. Şafı kaldırdım. Büyük güzel. Derken Ben bıraktım tabi Bu zaten defalarca artık yani <laughs> Ortalık yani Sel götürüyor öyle söyleyeyim Çok teşekkür ederim dedi Çok iyi bir insansın dedi Dedim doğrudur doğru. Bana dedi müsaade Dedim hop nereye gidiyorsun falan demeye kalmadan Çıktı gitti bu Çıktı gitti Ne adını biliyorum Ne telefonunu biliyorum Gitti. Bir daha da gelmedi. Bu da böyle bir anekdot. Evet.